İntihar mı, cinayet mi? İzmit Emniyeti bu soruya cevap arıyor. Aileleri ise yitip giden canlarını ağlıyor. Ziyatcan Yağcı ve Melisa Kolpar, ikisi de on yedi yaşındaydı. Kocaeli'nin Kandıra ilçesindeki Cebeci plajına çadır kurup tatil yapıyorlardı. İkisi de bu plajda ölü bulundu.
Sabah plaja gelenler korkunç bir manzara ile karşılaştı. Ziyatcan Yağcı'nın cansız bedeni kaldıkları çadırın yüz elli metre ötesinde, işte buradaki can kurtaran kulesinde asılıydı. Çok geçmeden Melisa'nın cansız bedeni de çadırda bulundu. Üstelik vücudunda darp izleri vardı, boynunda ise ip izi. O ipse çadırın içindeydi.
Melisa bir gün önce Instagram'da bu mesajı paylaşmıştı.
Canımın içi, seni çok özledik. Hele ben hala senin kabrine gelemedik. O yüzden direkt senin yanına gelmeye karar verdik. Çok az kaldı.
Ziyatcan Yağcı'nın öldükten sonra cebinden Melisa'nın annesine ithafen yazılmış bu not çıktı.
Ayfer teyze, Melisa'nın hiçbir suçu ve günahı yok. Biz Oğuzhan'ın arkasından gidiyoruz. Melisa'nın ve kendi canımı ben aldım. Kendinize iyi bakın.
İddiaya göre gençler on ay önce Oğuzhan isimli arkadaşlarını kaybetti ve o ölümden psikolojik olarak çok etkilendiler. Aileler şokta. Ziyatcan Yağcı'nın amcası yeğeninin kendi halinde ve sakin biri olduğunu söyledi. Melisa Kolpar'ın dayısı Salim Kolpar, Sağlık Meslek Lisesi'nde hemşirelik okuyan yeğeninin parçalanmış bir ailenin çocuğu olduğunu, kız kardeşinin boşandıktan sonra kızına mahkeme kararıyla kendi soyadını verdiğini söyledi. İkinci evliliğini yapan Ayfer Edalı'nın kızına çok düşkün olduğunu ifade etti. Bazı dizilerde küçük roller alan Melisa'nın vücudundaki darp izlerinden şiddet gördüğü üzerinde duruluyor. Fakat üvey baba Erol Edalı bambaşka bir iddia ortaya attı.
Ziyatcan'ı tanıyorum. Biz cumartesi günü beraberdik. Pazar günü biz döndük, onlar orada kaldı. Hiçbir sıkıntı yoktu. Biz kızımıza kim ne yaptı onun peşindeyiz. Bu intihar değil. Neyin ne olduğunu gözlerimizde gördük. Kızımın ve Ziyatcan'ın üzerinde çok kötü darbeler var. Bunu Ziyatcan'ın yapma ihtimali yok.
Polis olayı tüm ayrıntılarıyla araştırıyor. İki gencin cenazeleri otopsinin ardından Kocaeli'de ayrı ayrı düzenlenen törenle toprağa verildi.